Merhaba arkadaşlar, ka- kanal tanıtımlarının dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün tanıtacağım kanal arkadaşlar Korku Tüneli T R. Abone sayısı dört yüz elli altı arkadaşlar. Öyle bayağı videosu var. Videolar. Bayağı videosu var. Kanallar falan. Hemen bir videosunu dinleyelim arkadaşlar. İzleyelim yani. Şuradan videolara geçelim. Hunger Games modunu diyelim.
Merhaba arkadaşlar, Kokuyorsunuz hoş geldiniz. Ben Mert.
Ben Yunus.
E, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda e, P C Akademisi'nden Yunus var. Merhaba Yunus.
Merhaba Mert.
Gördüğünüz gibi.
E, iki tane şey e, demir.
Diye biraz ok buldum. Hadi gidelim, tam ben seni.
Bende de bir şeyler vardı ama hiç.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi.
Son dört kişi.
Stick var mı hiç?
Bayağı fazla abonesi var. Onda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, internet biraz yavaş onun için.
Aa şey var. O alevden çevre var. Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Ara.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.